Kapatma kapıyı kardeşim, ben de görmek istiyorum, ne saklıyorsun?
Hayır Abbas, gösteremem maalesef sana. Üzgünüm.
Babacım bu sadece ikimizin arasında mı olacak? Kimseye söylemeyecek miyiz?
Evet Melek, kimseye söylemeyeceğiz. Sen bir meleğe dönüşüyorsun. Çok iyi bir melek olacaksın Melek. Tıpkı benim gibi. Siz de burada arka sayesi melek güçlerimin geri dönmesi için videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirim açın arkadaşlar. Yardımınız olmadan geri dönmemem. Ve ayrıca Yağmur arkadaşlar sizce oğlumun melek güçlerinin olduğunu öğrenecek mi? Yazın yorumlarda.
Yani babacım senin gibi melek olacağım. Günahsız bedeni sana iyilik mi yapacağım?
Evet İlkez, sen küçük yaştan beri hiçbir yerde kötülük yapmadın biliyorsun ki bana karşı, diğer insanlara karşı, kardeşlere karşı ve sen yani bunu hak ettin biliyor musun? Aynı benim gibi, aynı benim gibi kanatları çıkmaya başladı. Henüz daha onlar küçük birazcık ama.
Babacım merak etme ya. Senin gibi güçleneceğim. En güçlü melek olacağım.
Evet Bilkis, bundan gerçekten eminim gerçekten biliyor musun? Sana güvenirim yani. Ama bundan önce bu durumu kimseye söylememiz lazım. Kardeşlerine, yani ne bileyim kardeşlerine söylersen laf arasında başka bir kişiye söyleyebilirler. Ondan sonra senin yani kimliğin ifşa olabilir, anladın mı?
Anladım babacım. Kimseye söylemek yok. Sadece sen ve benim ayağımda.
Evet İlkez, merak etme.
Hey kardeşim, birisi geldi, kapıyı aç. Engincan, kapıyı açacak mısın atmasın? Yoksa ben zor güç mü kullanayım?
Yağmur geldi Darkus sayesi. Gel ve gösterini ne yapmam lazım. Hadi bakalım uç aşağıda kanatlarını birlikte.
Tamam babacım buradayım.
Üçten geriye sayarım Engincan. Eğer açmazsan burayı kıracağım.
Tamam geldim ya, ne oldu? Sen neden geldin buraya Yağmur?
Engincan iyi, hala güçlerini geri alamamışsın. Ne güçleri mi? Sen onun güçlerini aldın değil mi lan? Hainsin sen. Vallahi Abbas şu an bana karşı hain değil mi? Ben bu melek güçlerini iyi günlerde kullanıyorum. İnsanlara iyilik yapıyorum.
Sen bir iyilik falan yapmazsın bir kere Yağmur, tamam mı? Sen ne bileyim çok kötü birisin yani. Bu kanatları çalmana hırsızlığa girer. Sen iyi bir melek değilsin. Sen bir hırsızın tekisin. Bunu kafana sok.
Engincan, bu kanatlar bana ait ve ben hırsız değilim. Bunları ben kendim hak ettim, kendim aldım. Bunu yani kavrasın iyi olur gerçekten de. Bir daha bana karşı böyle kelimeler söylemeye devam edersen.
Ne olur Yağmur, beni öldürür müsün? He? Öyle bir şey mi yapabilirsin?
Hayır Engincan, ama seni cehenneme götürürüm.
Cehenneme mi?
Evet Engincan, aynen öyle. Şimdilik ikiniz buradan gidiyorum ve bir daha bana karşı bulaşmaya kalkışmayın. Evin anahtarlarını alabilir miyim acaba öbür evin?
Onlar senin evin değil bir kere. Orası benim evim mi?
Engincan, beni kızdırma tamam mı? Ver şu evin anahtarlarını.
Vermiyorum diyoruz Yağmur'u. Allah'ım yerim ya. Aa, ne yapıyorsun? Bırak beni.
Ver şunu.
Al ya al. Veriyorum Allah Allah. Neymiş bu güçlerin arkadaşlar ya. Bildiğiniz yani melek olduktan sonra herkes de güçlü oluyor gerçekten de. <laughs> İnsan olmak gerçekten çok kötü. Al Yağmur. İstediğin anahtar mı? İstediğin ev mi? Senin olsun. Benim daha güzel evim olur bir kere. Bir ara benim yanıma yaklaşma. Yanıma gelme.
Tamam Engincan, gelmeyeceğim zaten. Sen bir ezik, sıskının tekisin bir kere. <laughs> Hem de korkaksın. Korkak mısın sen kardeşim?
Hayır Abbas, korkak değilim ben bir kere. Bunu sana göstereceğim, merak etme. Sadece şimdilik buradan gidiyorum. Sadece. Geri döneceğim yani, göreceksin. Evet abi bakayım. Bir göz burası temiz gibi gözüküyor. Seni bekle gitmemiz lazım.
Neye gitmemiz lazım Babacığım.
Vekios beni uçurmalısın. Ondan sonra yukarıdaki cennet adasına gitmemiz lazım. Oradan ölümsüzlük totemi lazım. Yoksa ölebilirsin yani, tamam mı? Hadi bakalım. Kanatlarını kullanabilecek güçlü müsün?
Babacığım galiba kulağım gibi gözüküyor ama seni taşıyabilir miyim bilmiyorum.
Vekios yapabilirsin. Kendine güven bir kere. Sen çok güçlüsün. Çok erdemlisin. Hadi bakalım. Yapabileceğine güveniyorum.
Yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim babacığım.
Bir saniye Vekios, beni yere bırak çabuk.
Neden babacığım? Aa sen de kimsin?
Merhaba, sen bir küçük melek olmalısın. Dünyada bir melek olduğunu hissettim. Hatta birden başka melek olduğunu hissettim. Engincan, senin kanatların nerede? Sen kanatlarını ne yaptın?
Melek kızı, o konuya gelecek olursak onlar başka dinlerle geçti artık yani bir kere. Ben artık bir melek değilim bir kere, tamam mı?
Nasıl yani Engincan ya? Sen bir melek değil misin?
Maalesef değilim yani, değil mi Vekios?
Evet maalesef melek değil. Çünkü eski annem geldi babamın karakterini böyle bir bıçakla birlikte kesti. Onu yerde. Neyse şimdi gitmemiz lazım.
Aynen öyle, şimdi gitmemiz lazım. Melek kız, kendine iyi bak, biz gidiyoruz yani.
Tamam Engincan, siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz melek kız. Gel babacığım taşıyacağım seni için. Hadi.
Kanatları dikkatli kullan. Yakında sen de güzel birisi olacağına gerçekten çok inanıyorum.
Ben de ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Uçmaya hazır mısın baba?
Aa, korkuyorum gerçekten de.
Korkma babacığım merak etme. <laughs> Ben bile korkmadım bir kere. Neden korkuyorsun ki? Ah geldik işte.
Beni iyi dedi, tamam mı? Şimdi bunları alacağız yanımıza.
Babacığım bunlar ne işe yarıyor? Bana hala ne işe yaradıklarını anlatmadı ki. Neden yanımıza alıyoruz?
Vekios bu ölüm totemleriyle birlikte sen melek güçlerine daha çok kavuşabilirsin. Daha güçlü olabilirsin. Ayrıca bunları buradan aldığımız takdirde ne bileyim yani. Gel bak izleteceğim sana. Sen arkamdan gel, tamam mı uçarak?
Tamam babacığım. Ne işe yarıyor göster bakalım.
Göstereceğim tabii ki, merak etme. Ama bunlar melekler daha çok işe yarıyor. Umarım arkadaş ölmem. <laughs> Çok korkuyorum Darko sayesi. Ölmekten korkuyorum yani.
Ölmeyeceksin babacığım. Ben seni kanatlarımla tutayım.
Hadi bakalım Vekios. O zaman Allah! Aa! Olmaz Darko sayesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ölmekten geri dönün yani bildiniz. Vekios neredesin?
Buradayım babacığım. Kaçıyorum babacığım. Ya dikkat olsana.
Merak etme Vekios, dikkatli olacağım. Al bakalım, bunların hepsi sana kalacak şimdi, tamam mı? Bunları kimseye vermiyorsun.
Neden babacığım?
Bunlar senin yanında olduğunda sen güçlü oluyorsun ve daha çok ölümsüz olursun. Ve Yağmur artık ne bileyim ölümsüz değil. Ve onunla birlikte seninle birlikte onu bitirme planlarını yapmamız lazım.
Babacığım böyle bir plan yapamayız. Ben de yapacağımızı çok iyi biliyorum.
Ne mi yapacağız?
Babacığım seni cennete geri götürebileyim. Ne dersin? Olur mu?
Göz aslında... Aa, evet doğru diyorsun yani.
Evet babacığım. Bu durumu diğer meleklerle konuşursun. Ya bu işi şikayet edersin.
Doğru söylüyorsun aslında Vekios ama ne bileyim yani ya. Bu birazcık korkutucu bir görev yani gerçekten de. Etrafa bakalım bakalım Vekios. Buralar yani ne bileyim boş gibi gözüküyor. Diğer evde de yok gibi gözüküyorlar. O yüzden şimdi ne yapmamız lazım? Yavaş yavaş eve girmemiz lazım. Abbas da bu evde değildir umarım şu anda. Değildir değil mi?
Değil babacığım. Şu anda isteyebiliyorum. Evde kimse yok.
Emin misin?
Evet babacığım eminim.
Tamamdır bakalım Vekios. Şöyle kapıyı çalalım. Hey Abbas, içeride misin kardeşim?
Babacığım yok diyorum. Bana neden inanmıyorsun?
Tamam Vekios ya, Allah Allah. <laughs> Neyse açalım bakalım arkadaşlar. Evet Vekios'un dediği gibi boş gerçekten de. Gel Vekios içeri.
Sen şu işi. Burada kimleri görüyorum?
Aa Yağmur anne.
Merhaba Engincan. Merhaba Vekios.
Bebek kesin bakıyorum ne kanatları var. Onlar benim olsun mu Engincan?
Hayır, ona karşı zarar veremezsin bir kere, tamam mı? Eğer onu yani şey yapmak için kanatlarını almak istiyorsan ilk başta beni geçmen lazım. Ona karşı bir zarar veremezsin. Oh, onları çok iyi bir günlerde kullanacak. Sen buradan gidiyorsun, defol git buradan bir an önce.
Hayır Engincan, sen bana bunun daha önce olduğunu söylemedin. Niye söylemedin?
Çünkü bilmiyordum. Bugün daha gördük yani, tamam mı? Sana ne hesap verecek birisi değiliz yani. Hadi bakalım Yağmur. Git buradan bir an önce. Darkcurse zaten seni sevmiyor. Senden nefret ediyor. Sen bir hainsin. Hırsızsın. Kanatlarımı çaldın. Geri vereceksin onları.
Hayır vermeyeceğim.
Vermeyeceksin. Ben sana göstereceğim Yağmur'u. O ölümsüzlük totemlerinin bittiğini zannediyorsun ha?
Engincan orada daha çok var.
<laughs> Daha çok var. Aynen öyle, daha çok var ya. <laughs> Görüşeceğiz seni bekle. Merak etme Yağmur. Bugünlerin yani ne bileyim senin için daha iyi günler olacak.
Beni gerçekten çok sinirlendirir Engincan. Ne yapacağımı biliyorum sana karşı. Bekle hemen yukarıya doğru uçalım bakalım arkadaşlar melek güçlerimle birlikte. Engincan'ın kanatları bunlar sonuçta. Hadi inelim bakalım. Sandığı içeren bütün ölümsüzlük totemlerin işini ben alacağım. Bir saniye ya. Engincan arkadaşlar buraya daha demin geldiğini söyledi ama. Bakayım. <gasps> İçindeki hepsini almışlar. Ben size ne yapacağımı biliyorum Engincan. Siz böyle bir şeyi bana karşı yaparak ihanet ettiniz. Böyle bir şey yapmamalıydınız. Çünkü bir meleğin arkadaşlar bu cennet adasındaki ölümsüzlük totemlerine ihtiyacı var. Bunu herkes bilmeli. Aynen öyle. Ne yapacağımı şimdi iyi biliyorum. Zamanı yavaşlatacağım. Onlardan önceki en iyi melek olduğum ben için onlardan arkadaşlar zamanı yavaşlatabilirim. Onlar arkadaşlar şimdi ne yapacağımı iyi görün yani.
Musun değil babacığım, konuşsana Allah Allah. Olamaz ya. Arkadaşlar niye duyamıyorum ben bunu? Baba lütfen konuş ya, lütfen.
Bebek kız neredesin?
Allah olamaz arkadaşlar. Yağmur, bu yağmur sesi. Olamaz. Onu bekle savaşmak istemiyorum. Onu bekle arkadaşlar kavga etmek istemiyorum. Ama arkadaşlar sizi kavga etsem kim olur? Yorumlarda yazın. En güçlü bebek eser ben mi? Yoksa Yağmur mu? Yağmur değil bir kere.
İyi ki seni duyabildiğimi umarım duyuyorsundur yani. <laughs> Merak etme, senin için geliyorum şu anda. Neredesin?
Allah arkadaşlar korkuyorum korkuyorum. Ödüm patlıyor arkadaşlar, ödüm.
Ne geç oldu Darkcurse ya? Bir saniye. Daha demin Vegas'ın kıyafetinden bahsediyordum. Olamaz ya. Galiba zaman yavaşladı. Olamaz. Vegas neredesin? Burada mısın? Vegas lütfen sesimi duyuyor. Olamaz. Buralarda mısın ya? Dolabın içine falan mı saklandın? Yatağın altında mısın? Hayır arkadaşlar. Burada değil. Arkadaşlar Vegas nereye gitti? Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Lütfen. Onun başına kötü bir şey gelmesini istemiyorum. Onun arkadaşlar kanatları birlikte yaşamasına devam etmesini istiyorum. Onun arkadaşlar iyi melek olmasını istiyorum. Ben arkadaşlar iyi melek olamadım. Çünkü güçlerimi kaptırdım. Çünkü arkadaşlar ne bileyim yani. Vegas bana bu konuda yardım edebilir. Ona gerçekten çok ihtiyacım var. Hem arkadaşlar ben de ona yardım edebilirim. Çünkü bir şeyler öğrenmesi gerek yani. Vegas burada mı saklanıyor yoksa? Havuzda mısın diye bakacağım. Burada değil arkadaşlar ya. Olamaz. Bu çocuk nerede Darkcurse? Bu çocuk kayboldu mu yoksa? Olamaz. Umarım kaybolmuştur yani gerçekten de. Saate bakın, saat akşam 8 olmuş yani gerçekten de. Olamaz, gerçekten çok korkunç durum arkadaşlar. Ürkütücü bir durum. Vegas duymuyor musun beni? Hey canım oğlum benim. Biricik oğlum neredesin?
Çalışma, yakalayacağım seni.
Ay yakalayamayacaksın. Olamaz. Tamam değil. Arkadaşlar şeyden geçmem lazım.
Gel buraya tutayım.
Ay yeter. Ah, tamam. Tutunmaz arkadaşlar. Babacığım buradayım, duyuyor musunuz?
Hey kız dur orada. Çabuk gel buraya doğru.
Geleyim babacığım. Merak etme. Allah geldim.
Sakin ol oğlum.
Artık yanındayım. Gel bakalım şöyle.
O bıçak bende işleyeceğini mi düşündün Engincan? Yanında taşıdığın. Tehlikeyi hissedebilirim.
Tehlikeyi hissedebiliyor musun? Gerçekten mi diyorsun?
Evet Engincan, tehlikeyi hissedebilirim. O bıçak bana karşı hiçbir şey yapamaz.
Peki burada kal. Aşağıya git, tamam mı? Şu anda senin gitmen lazım.
Dur babacığım, yardım edeceğim.
Hayır Beyköz, git dedim sana.
Tamam babacığım, gidiyorum. Peki ya sen?
Merak etme, ben kurtulmanın bir yolunu bulacağım. Sana söz veriyorum. Git kendini kurtar.
Ya seni kim kurtaracak Engincan? Seni kurtarabilecek birisi var mı? Çünkü seni şu anda cehenneme götüreceğim. Oradan çıkamayacaksın. O kız seni gidip ziyaret edemeyecek. Çünkü her yer kapalı. Artık yeni bir yol var. Sen bir melek olmadığı için bilemezsin.
Nasıl yani ya? Sen ciddi misin?
Aynen öyle Engincan. Yaklaş bakalım bana karşı yanıma. Şimdi seni götüreceğim.
Demek öyle diyorsun he? Seni öldüremeyeceğimi düşünüyorsun.
Evet Engincan. Beni bu bıçakla birlikte öldüremezsin. Kanatlarımı alamazsın. Melek güçlerim senden daha güçlü.
Öyle düşünüyorsun kısacası.
Evet Engincan.
Gel bakalım Yağmur. Şimdi hazır mısın? Al bakalım kanatların. Ah, olamaz, çalışmıyor.
Ya şimdi ne olacak Engincan? Sıra bende. Gel buraya.
Hayır, yakalamayacaksın beni. Olamaz.
Gel yakalayacağım.
Gel.